Çektiler kolumdan beni tenhaya.
Neredeyiz? Nare. Nareciğim iyi misin? Kabus mu gördün? Çok normal canım. Çok normal. Çok kötü şey yaşadın. Hadi geldik. Gel canım. Çok teşekkür ederiz. Sizi de yorduk buraya kadar.
Sizi saldırganların çalıntı taksisiyle gönderecek değildik.
Sağ olun. Gerçi çalıntı olmasaydı belki kim olduklarını öğrenebilirdik ama.
Merak etmeyin, saldırganların kim olduğunu en yakın zamanda bulacağız. Bu arada telefonla çantanızı ilk fırsatta size getireceğiz.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gel canım. Geç Nareciğim. Raziye bize hemen bir iki lokma bir şey hazırlar mısın?
Hemen.
Şimdi sen otur. Ben yukarı çıkacağım, küveti dolduracağım. Küvet dolarken biz bir şeyler yeriz. Sonra sen çıkarsın. Bir banyo yaparsın, rahatlarsın, tamam mı? Müge abla sana çok zahmet veriyorum ya. Nareciğim ya. Senin bizim için yaptıklarının yanında benimki zahmet mi?
Hoş geldin evime. Buyur.
Ben de. Kız sana ne oldu?
Ufak bir kaza, önemsiz. Buyurun.
Buyurup buyurmayacağımızı sen mi soracağız? Refika, bunun babası oğullarıma iftira atmışken, evlenimiz, mallarımız bunun yüzünden kaybolmuşken, sen hala bu cavırı evinde misafir mi edeceksin? Oğullarım karakollan soğuk taşlağında cefa çeksin. Bu kadın kuş tüyü yastıklarda sefa sürsün.
Siz hiç zahmet etmeyin. Ben zaten gideceğim.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bu kız babasının iftirasını oğullarınıza haber verebilmek için saldırıya uğradı. Yine de canını dişine takıp Sancar'la Gediz'i kurtarmaya çalıştı. Üstelik yaralı haliyle Marina'ya polislerden önce yetişip bir kasa dolusu parayı kurtardı. Teşekkür edeceğinize yaralı kızı evden kovuyorsunuz. Anne, Halise teyze. Ayıp. Gerçekten çok ayıp.
Ne? Kaza dedi ya bu.
Kaza falan değil. Saldırıya uğramış. Magandalar saldırmış. Önce Muğla'dan gideceksin diye tehdit etmişler. Sonra da taciz etmeye çalışmışlar.
Gerisini iş bitince döküvereceksin avucuna. Şimdi işini anladı veren mi Necdet?
Dinliyorum.
Ağzı sıkı adamlar bulacak. Sefirin kızını takip edeceğiniz, ıssızı götüreceğiniz, musallat olacağınız.
Musallat olup ne yapacağız ki?
Memleketimizden defol git diyeceğiniz. Yuva yıkan kadınla bu topraklarda barınamaz diyeceğiniz. Bu memleket Efe'nin artığını kabul etmez diyeceğiniz.
Yalnız kadına ben gözükmem. Sancar enişteme söylerse eniştem canımı oku.
Ey, doğru diyorsun, seni bilmesin. Avaneni sal üstüne. İyice korkutsunlar.
Geçmiş olsun. Çok üzüldüm.
Sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Polisi gittin mi?
Gittim.
Bir şey buldular mı?
Ana, ne diyorsun? Tek başına çapraz sorgu mu yapıyorsun?
Hakikaten ha. Ay, hadi siz geçin buyurun. Narecim biz de yukarı çıkalım. Hadi sen bir duşa gir artık hadi.
Müge ablacığım ben bir otele gideyim en iyisi.
Otelde neymiş? Lamıcımı yok, burada kalıyorsun. Seni bu halde hiçbir yere göndermem. Oğullarım için uğraşmışsın o kadar. Bir kasa dolusu parayı kurtarmışsın. Nasıl ettin anlamadım. Ama çok teşekkür ederiz. Hadi şimdi git odana, bir güzel banyonu yap, rahatla. Hadi kızım.
Siz iyi misiniz?
İyiyim. Sayende daha da iyiyim. Müge, hadi çıkar Nare kızımızı.
Hadi Narecim.
Elvan, kızım siz kocanla havuza bakan misafir odasına yerleşirsiniz. Raziye, gel kızım. Menekşe'ye de onların yanındaki odayı aç. Ahiretliğimin bavullarını benim odaya çıkar. Benim eşyalarımı da Müge'nin odaya yerleştir. Hadi bakalım. Herkes odasına gitsin, güzelce rahatlasın, dinlensin, güzel bir uyku çeksin. Sabaha konuşuruz. Hadi.
Hadi ahiretlik. Sen de geç.
Uykun mu geldi senin? Hı? Ninni söyleyeyim mi sana? Ama yok. Sabahtan beri bütün ninnileri sen söylüyorsun değil mi?
Allah o kadar da iyi söyleyemiyorum herhalde komiserim. Baksanıza hala uyumadınız.
İtirafım var. Ama söylersen hemen uyurum. Allah. Söz.
Ne itirafı? Canan Başkomiserim. Bakın bırakın gidelim. Anlattım. Kızımın annesi saldırıya uğramış. Benim bu meseleyle ilgilenmem lazım.
Bırakın o meseleyi polis halletsin Sancar Bey. Sizi bırakamam. Kızınıza da gönderemem. Özür dilerim. Ama siz ne kadar erken itiraf ederseniz ben de buradan o kadar erken çıkarım ve oğlumun yanına giderim.
Oğlunuz mu var?
Hı hı, evet. 2 yaşında. Eşimle ayrıldık. Evde bakıcısıyla beni bekliyor. Bakın o takip ettiğimiz hesap hareketleri size çıkarsa yanarsınız. Eğer itiraf ederseniz sizinle ilgili savcılığa bir kanaat raporu yazarım ve kandırıldığınızdan emin olduğumu belirtirim. Hadi söyleyin. Gediz Bey'in planı değil mi bütün bunlar?
Ben böyle bir şey yapmadım.
Vallahi ortağın öyle söylemiş Canan'a. Babasına kızlı parayı çaldı demiş. Şş. Allah aşkına o mu kafalı senin? Gel gel gel. Adam parasızdı parasız. Senin babana olan nefretini kullanmış olamaz mı? Hı?
Canan Başkomiserim. Şu dostları birbirine kırdırma numarasından bir vazgeçelim mi? Hadi gelin gerçekleri konuşalım ha. Güven Çelebi gerçeği.
Bu kadar ninni yeter ha komiserim.
Ha?
Hiç aklınıza geldi mi? Muğla Belediyesi'nin hortumlandığını nereden biliyor? Hı? Belediyenin banka bilgilerini, hesap dökümlerini nasıl görebiliyor? Yoksa bir köstebeği mi var?
Bizim şirketlerle ilgili bu kadar bilgiyi nereden öğrendi? Kimden aldı? Belki biri ya da birileri bize fena halde gıcık. Belki de düşmanlarımız birleşti, bize iftira attılar. Olamaz mı?
Kim mesela?
Bir zahmet o kadarını da siz bulun. Bu kadar akıl oyunları yapacağınıza.
Hayatının hatasını yapmana izin vermeyeceğim. Hayatının hatasını yapmana izin vermeyeceğim.
Nare. Hadi gel, yemek getirdim sana.
2011 yılında henüz beş parasızken Güven Çelebi'nin kızının peşinden Karadağ'a gitmişsiniz.
Oo. Bayağı dökülmüş.
Podgorica'daki evinde Güven Bey'i darp etmişsiniz.
Yarıcının oğlu. Al şu parayı. Geldiğin yere defol git.
Bu ne?
Kızımın peşini bırakmanın bedeli.
Kızının peşini bırakmanın bedeli öyle mi?
Ulan seni var ya, dur seni var ya paralarla boğarım. Boğazına sokarım canını.
Darp yok. Darp yok. Kızının peşini bırakayım diye bana para teklif etti. Ben de parayı onun ağzına soktum. Ama darp yok.
Kızınızın annesi mi hani bugün darp edilen? Hala aşık mısın?
Ah buyur.
Kızına karşılık para teklif etti. Sen de sinirlendin, gurur yaptın, yemin ettin zengin olmaya. Aynı yıl dönüp belediyeden parayı çaldın, öyle değil mi? Bu kadar mı aşık oldun yani? Yemin edip suç işleyecek kadar mı?
2 yaşındaki oğluna da aynı numaraları çekiyor musun? Hatta belki oğlun da yok değil mi? Ne yapıyorsun? Karşındakinin zaafına göre masal mı anlatıyorsun? Bir şey söyleyeyim mi başkomiserim? Masallardan çok sıkılmış bir adama çattın. Hatta masallara hiç inanmayan bir adama çattın. Şimdi numaralarım bittiyse ben buradan gideceğim. Kızımın anasını darp eden adamları bulacağım. Müsaadenle.
Sancar Efe, uzun yıllar kimsenin peşine düşemeyeceksin. Kızını da, o çok aşık olduğun annesini de göremeyeceksin. Neden biliyor musun? Nitelikli hırsızlık suçundan tutuklu yargılanacaksın. Mahkeme en az bir yıl sürecek. Üstüne de işlediğin suçun cezası eklenecek. Yani masallara ister inan, ister inanma. Ama şunu anla. Yıllarca gün yüzü göremeyeceksin.
İyi misin? Bir şeyler hazırladım. Ye istersen sonra bandajını yapalım.
Müge abla önce bir Meleği arasak.
Ha tabii ki. Saniye.
Efendim Müge abla? Tabii. Melek. Annen arıyor halacığım.
Anne.
Anneciğim.
Babam kurtuldu mu?
Henüz kurtulmadı anneciğim.
Ama Kavruk bana söz verdi. Babam kurtulacak dedi.
Evet, Kavruk'un dediği doğru. Baban kurtulacak ama...
Ama?
Melek, ben sana hep gerçekleri anlatıyorum biliyorsun kızım. Çünkü sen çok güçlü bir insansın.
Çünkü ben annemin kızıyım.
Evet. Sen annenin kızı olduğun için dedenin de torunu oluyorsun maalesef. Ve senin deden babanın başına çok büyük çoraplar ördü anneciğim.
Dedem çorap mı örüyor?
Hayır, deden çorap örmüyor. Bu Türkçe'de bir deyim anneciğim. Yani senin deden babanın başına çok büyük dertler açtı. Ama merak etme, baban onları halledince kurtulacak.
Babam dedemi yener ki kesin yener.
Bence de kesin yener. Ve baban dedeni yener yenmez de biz seni almaya geleceğiz, tamam mı?
Ne zaman?
Yener yenmez.
Tamam. Sizi özleyeceğim yine.
Biz de seni özleyeceğiz anneciğim. Hatta özledik bile seni. Anneciğim, kapatmadan bana Zehra'yı verir misin telefona? Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Annem seni istiyor.
Efendim Nare?
Merhaba Zehra. Senden bir şey rica etmem lazım.
Tabii.
Siz şimdi orada kalacaksınız ya. Meleği o yatakta yatırma olur mu?
Neden?
Ya sen yatırma işte. Hani siz çocukken böyle yerde yattığınız şey vardı ya. Döşek. Döşekte yatır Meleği. Tamam?
Tamam. Tamam Nare olur. Sen nasıl istersen.
Görüşürüz.
Neden Meleği yerde yatırıyorsun?
Ben saçlarımı kurutayım.
Kavruk. Hatırlıyor musun biz küçükken bize düşman kestaneler saldırmıştı.
<laughs> Hatırlıyorum ya.
Düşman kestaneme kestane saldırmaz ki.
Sen bence istersen bunu bir de halana sor.
Bak hala dalga geçiyor. Ya ben çocuktum be çocuktum.
Yandın, sıra bende. Kaçın, düşman saldırıyor.
Yatağın arkasına geçin.
Aa! <laughs> Vuruldun mu?
Kestane vurdu.
Eğilin. Kestaneler niye bize saldırıyor? Niye bize düşman oldular ya?
Eğilin.
Senin bu halan var ya halan. Kestaneler çizmemiş öyle koymuş sobanın üstüne. Kestaneler nasıl patlıyor, nasıl patlıyor. Lan sen de mi çizmedin kestaneyi? Kaçın! Cemil kaçın!
Alın işte size düşman kestaneler.